Mehmet Nuri Şemseddin Kaddesallahu Aleyhi Hazretleri Miftahel Kulüp adlı eserde bu konuyu şöyle anlatıyor. Allah Celle Celaluhu Hızır Aleyhisselam'ı huzuruna çağırır ve ona buyurur ki: Ya Hızır, ben falan oğlu filana hilafet sırrını verdim. Onu zamanın en büyük kutbu yani kutbul aktab olarak tayin ettim diye buyurur. Bu emir üzerine Hızır Aleyhisselam direkt Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna gider ve Allahu Teala ile arasında geçen konuşmayı Peygamber Aleyhisselam'a nakleder. Sonrasında şöyle söyler: Ya Resulallah, bu konu hakkında emriniz nedir diye sorar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yemyeşil, zümrüt yeşili bir cübbeyi çıkartır ve Hızır Aleyhisselam'a takdim eder. Der ki: al bu cübbeyi götür ona giydir. Benim de selamımı söyle. Sonra onu al benim huzuruma getir diye emir buyurur. Hızır Aleyhisselam o zatın huzuruna gider. Yani Kutbul Aktab olan zatın yanına gider. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin selamını ona takdim eder ve kendi eliyle bizzat o cübbeyi o zata giydirir ve onun elinden tutar. Peygamber Aleyhisselam'ın meclisine onu oraya getirir. Diyor ki burada Mehmet Nuri Şemseddin Hazretleri diyor o mecliste 124 bin peygamber, hatta 124 bin Evliyaullah'ın ervahları orada hazırdır. Bazı rivayetlerde ashabın da orada olduğu hakkında da görüşler vardır. Böyle bir kalabalık mecliste Peygamber Aleyhisselam o kutbul aktab olan zatı karşısına alır ve ona nazar etmeye başlar. Bu nazar ile ona ilim, amel, söz gibi güzel olan ne varsa o kutbul aktab olan zatın kalbine bunu aktarmaya başlar. Peygamber Aleyhisselam o nazar ile. Daha sonra o kutbul aktab olan zata bizzat kendi eliyle sarık sarar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona sarık sarar. Ondan sonra üzerine, yani başının üstüne muazzam bir taç, her türlü mücevherattan oluşmuş, yani akla hayale gelmeyecek güzellikte muazzam bir tacı Kutbul Aktab olan zatın başına koyduktan sonra ona şu sözleri söyler: Tüm ümmetin terbiyesi sana bırakıldı. Allah mübarek etsin der ve onu Kutbul Aktab olarak zamanın yeganesi olarak tayin eder.